Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Tarık Bey ile birlikte konuğumuz Hakan Erkan, metafizik uzmanı. Hoş geldiniz Hakan Beyciğim, sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Merhabalar, hoş bulduk. Tarık Bey'e de size de selamlar olsun. Öncelikle Hakan Erkan kimdir sorunuza şöyle net bir dilde cevap vermeye çalışayım. Hakan Erkan bir metafizik uzmanıdır. 1999 yılında babamın yanında bu işe başladım ve aşağı yukarı 20-25 yıllık bir zaman dilimi içerisinde de metafizik uzmanlığıyla alakalı eğitim aldım. Bosna Hersek, Kosova ve Azerbaycan'da aldığım eğitimlerle birlikte ve alaylı olmamın da bunda çok büyük faydası var tabii. Şimdi sadece aldığımız eğitimler değil, babamızdan da aldığımız ilimle birlikte buralara kadar geldik. Hakan Erkan bir metafizik uzmanıdır. Böyle özetleyeyim size, öyle söyleyeyim.
Hakan Bey, özellikle metafizik biliyorsunuz soyut ve hala mistik bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Metafiziğin özellikle gündelik hayattaki en somut yansıması nedir sizce?
Şöyle izah edeyim. Aslında metafizik dediğimiz alan tamamen ruh tanımaktır. Yani insan ruhunu tanımaktır. Kişi profilini iyi çıkarmak ve bununla alakalı kendinizi geliştirmektir. Yani biz metafiziği genelde işte ruhani alanlarla alakalı çalışmalardan ibaret görüyoruz. Fakat metafizik bu kadar dar bir alanda olan bir ilim ve bilim alanı değil. Çünkü dünyayı şu an metafizik tam anlamıyla kabullenmiş, hatta ve hatta bu konuyla alakalı ciddi çalışmaların olduğu bir alan. Yani sadece biz eğer metafiziği bir takım ruhani alanlarla alakalı müdahale etmek ya da farklı bir küt bir kalıbın içerisine koyarsak maalesef hata yaparız. Çünkü dediğim gibi biz aslında metafizikte ruhların kendi iç dünyasındaki çatışmaları da söndürmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün metafizik alanında eğer gerçekçi ve rasyonel olacak olursak birçok sıkıntılarda hayatımıza dair, ailemize dair, eşlerimize dair ve diğer bütün alanlardaki sıkıntıları ele alacak olursak bakıyoruz ki evet bazen metafizik alanında müdahale etmemiz gereken durumlar görebiliyoruz. Fakat Bir de insanın ruhunun böyle hafif yara aldığı, hafif sakatlandığı ve bu ve bunun benzeri nedenlerden dolayı da sağlıklı ilişkiler yürütemediğini görüyoruz. O yüzden de aslında biz metafiziği evet bazı alanlarda müdahale etmek olarak algılayabiliriz ki özellikle de bir takım işte gözümüzün görmediği, ne bileyim kulağımızın duymadığı bir takım varlıklara müdahale olarak görüyoruz ama metafizik sadece bu değil. Evet, işin bu tarafı da var ama asıl alanı aslında insan ruhunun derinliklerine indiğimiz, insan ruhunu ve psikolojisini iyi bir şekilde anlayıp algılayabildiğimiz durumu oluşturmak. Yani bir birey karşındaki insanı, eşi olabilir, çocuğu olabilir, iş hayatı olabilir. Yani bunun ucu açık, herhangi bir alan olabilir. Eğer sağlıklı bir ruh haliyle sağlıklı ilişkiler yürütemiyorsa metafizik devreye girer. Yani metafizik aslında her alanda var ve her alanda da eğer doğru şekilde müdahale edilirse çok güzel sonuçlar getirebilir.
Peki sizce insan ruhunun enerjisel kapasitesi nedir ve bu potansiyeli bloke eden en yaygın durumları nelerdir?
Hemen izah edeyim size. Aslında insan beyni çok yüce bir varlık, olağanüstü bir varlık. Hatta ben olaya şöyle bakıyorum bir metafizik uzmanı olarak. Yani insanoğluna Tanrı bir beyin verdi, üretti, işte ne bileyim kendi alanında bir takım başarılara imza attı vesaire vesaire vesaire. Evet, insanoğlu böyle bir varlık. Fakat bir de insanoğlunun kendi içinde çok önemli ve çok kıymetli olan bir değeri var Ece Hanım. Yani gerçekten ruhunuzun ve benliğinizin hangi alanlarda neler yapabileceğinizi, daha doğrusu neler yapabileceğini keşfettiğiniz o noktada mükemmel ve olağanüstü şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Yani bugün bir tane örnek vereyim. Yusuf Güney astral seyahate çıktığını söylüyor Ece Hanım. Hatta bu konuyla alakalı çok iddialı söylemleri var. Fakat ben bir metafizik uzmanı olarak Yusuf Güney'i gözlemlediğimde aslında kendi ruh dünyasında bir hipnotize olduğunu ve bu konuyla alakalı da ciddi bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Yani biz insan ruhu, aklı ve beyni olarak eğer doğru şekilde Karşılıklı birbirimizi anlamak ve sosyal, çevresel ve diğer iş hayatıyla alakalı birbirimizi algılamak gibi bir vasfı eğer kendimize bir görev edinirsek ruhun ve insan beyninin yüceliğini ve varlığını daha iyi algılarız. Çünkü biz sadece üretmiyoruz, biz sadece icat etmiyoruz. Aynı zamanda biz hatta şöyle bir şeyle taçlandırayım ben bu konuyu. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Diyor ki biz sizi sıkıntıdan yarattık. Yani insan ruhu bir sıkıntıdan ibarettir. Bu sıkıntıları giderebilmek için de eğer ruhunuzu ve benliğinizi iyi gözlemleyemiyorsanız, yani sadece kendinizi iş hayatına, aile hayatına ya da ikili ilişkilere adapte ettiyseniz benliğinizi ve kendinize olan saygınızı yitirirsiniz. Bu yüzden insan ruhunun aynı zamanda da sıkıntılı taraflarına bakmak, insanoğlunun sıkıntı içerisinde olduğu gerçeği de görmek gerekiyor Ece Hanım. Yani çok açılı bir alan, ucu bucağı yok ama burada ruhsal duruma çok ciddi anlamda dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hakan Bey,
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
yapmış olduğunuz bir niksar bakımı var. Bu bakımın amacı nedir? Nasıl yapılır?
Niksar bakımı aslında bizim ana adı, baba adı ile tabir edilen, yani toplumda daha çok böyle kahve falı ya da işte bir takım kişisel bilgilerin alındığı ve o şekilde uygulandığı bir bakım yöntemi olarak görülüyor. Fakat niksar bakımı böyle bir şey değil. Niksar bakımı aslında bir uygulama. Biraz buna tarihsel olarak değinmek istiyorum Tarık Hocam, eğer müsaadeniz varsa. Niksar bakımı günümüzde kişilerin yüzünün göründüğü bir resimle yapılıyor. Fakat bu teknolojiye ve imkanlara sahip olmadan önce insanların kişisel eşyalarıyla yapılıyordu niksar bakımı. 11 miligramlık bir sıvıdır. Bu sıvı döküldüğü andan itibaren kişi üzerinde bir takım doğru ya da yanlışları görmemize sebebiyet veriyor. Bu da şundan kaynaklanıyor aslında. Niksar bakımının kendine özgün bir alfabesi vardır. Yani kişinin yüzünün üstüne döküldüğünde niksar sıvısı kendine özgün renklere ve şekillere bürünür. Ve bu da bizim yaptığımız bakım yönteminin bir eşi ve bir akranı olmadığı anlamına geliyor. Yani niksar bakımı aslında Türkiye'de bir tek benim tarafımdan uygulanan bir bakım yöntemi. Ve bu konuyla alakalı da gerek sanat camiası olsun, gerek oyuncularımız, tiyatrocularımız olsun ki birçok ünlü isim bu konuyla alakalı bizlere başvuruyorlar. Ben de seve seve elimden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum Ece Hanım. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah beraber uzun uzun programlar yapmayı ve bu programlarla alakalı fırsat buluruz. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler Hakan Bey konuk olduğunuz için. Sevgiler size de. Ve biz de birlikte veda etmiş olalım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bye.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Yeni bölümlerde yine görüşünceye kadar hoşça kalın.